Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Stickman Party oynuyoruz arkadaşlar. Yanımda Berat var. Sözü Berat'a veriyorum.
Arkadaşlar videoya like atmayı, kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Yorum da yazın. Bunları yaparsanız inşallah bir gün zengin olursunuz. Amin. Bu neydi?
Gece 1'de çekiyoruz arkadaşlar. Emek var arkadaşlar. Şeker koymaca. Yok, şeker koymaca değil. Beni çek.
Bu arada ben maviyim. Kanka sen şeysin. Kırmızısın. Şu an yeniyorum. 1000 puanım 1000.
Ne?
Sen 700.
Yani.
Eğlenceliler bazıları.
Evet arkadaşlar, bol bol like atmayı, abone olmayı unutmayın.
Evet.
Gece 1'de çekiyoruz lütfen.
Emek, çok emek var.
Like ve abone lütfen. Çok görmeyin.
Nelerim var diye baktım. Sana da bir vurayım.
Niye vuruyorum oğlum, böyle bir şey mi var? Haksızlık yapıyorum.
Yo, sen de bana vursaydın.
Dur şuradan sana vurayım.
Ödül benim. İlk kupa benim. Şimdi bu kupayı almaya çalışacağız.
Ben de. 8 hadi buyur.
Yerinde olsam buradan giderdim. Çünkü buradan daha hızlı, bak beni de geçiyorsun.
2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 mi? Bura mı? Yes.
Kafa oyunu. Bu arada T harfi var, yani Hristiyan. Moruk.
Oğlum ben bu oyunu hiç sevmiyorum ki ya.
Ben de çok saçma. Sen de olmuşsun. Teşekkürler.
Sonunda biraz çekebildik ya. Kartları kayıt bozuldu.
Yes 2. Hadi bakayım.
Bekle sen. Namusuma şerefine seni öldüreceğim.
1, 2.
Kardeş olduk. Yes, en sevdiğim uçak.
Hı.
Evet, çok güzel.
Nasıl? Bu ne? Bu ne oğlum, ben bunu bilmiyorum ki.
Uçakları patlatacağım.
Ben hangisiyim?
Sen kırmızısın. Kırmızıları patlatacaksın.
Hı. Sen yeniyor musun?
Evet, aslında hepsine sıkacaksın. Patlatmak daha iyi. Yeniyorum.
Hı.
102, 112, 90. Yes.
Nereden bakıyorum?
Buradan. Şimdi bir daha çevir. 3 şuraya geliyorsun.
1, 2.
Yo, bana vurabiliyorsun. Bas buraya. Yok, olmadı. Cadı oyunu. Bu da çok güzel.
Nasıl bu?
Kaçacaksın.
Yıldızları alabiliyor musun?
Al.
Amacımız yıldızları almak ha.
Hayır, yıldızları almak değil. Yo, kuyruğun nasıl? Seni bir başkalarını öldürmek.
Ben yendim mi?
Senin canın az. Seni öldüreceğim ben. Canın az çünkü.
4, 1, 2, 3, 4.
4 şuraya geliyorsun.
Yes be! Bunu ben aldım.
Aynen. Şimdiki hedefimiz ora.
Evet arkadaşlar. Bol bol like. İnşallah yine kaydımız bozulmaz.
Senin yine canın gitti ve biri sen öldün, en başa başlıyorsun.
Yemin et.
Bak öldün.
Nasıl olur?
Öldün oğlum. En başa başlıyorsun.
Kupam gitti.
Kupan gitmiyor. Sadece ölüyorsun. Şurada can var.
Dur oğlum.
Çok güzel.
Şu an geçiyorum.
Bu ne oğlum, çok kötü oyunlar. Sen bana öğretmiyorsun ki oğlum.
Bak bunda ne yapıyorum biliyor musun? Sıkarak o hedef tahtalarını vur, puan al. Şu an beni geçiyorsun ya. Rahat geçiyorsun. Oo sen 300 olmuşsun.
Sen?
300 ben de olmuşum. Görmeden. Kaçsın? 460. Yes, 500 470 30 puan fark var. Hayır teşekkürler. Yes. 2. Keşke o gelseydi, çok iyi olurdu. Bak sen en başa başlıyorsun.
2, 3, 4, 5, 6. Bu
Aa, sen bunu bilmiyorsundur. Altınları al buraya koy.
ben bilmiyorum ki onu. Nereye koyayım? Bilmiyorum ki oğlum ben bunu.
Altınları al ortaya koy.
Senin yüzünden var ya yenildim ha. Vallahi full sen yeniyorsun ya.
En çok altını koyan kazanır aga.
Çubuğum. Bu ne oğlum?
Yediğim ben.
Ben?
Bir. Benim altınlarımı alıp tekrar koyarsan puan kazanıyorsun. 8 misin? Oha 11. Ben bu ne çok zor. Altın almıyor. Altın almıyor. Çok malca bir şey değil mi?
Oğlum. Bu ne ya? Süre bitti.
Altın altın aldığı yok.
Ben yendim.
Altın altın almıyor. Çok saçma.
Evet arkadaşlar, bol bol like. Yine 9. dakika olmuş. İnşallah kesmem bunu yani. Bir çıkınca ne oluyor? Bana.
Çıkmaz ki.
Şimdi ne olacak?
6 bir dahaki sefere.
6.
Bakayım güçlerime.
Yerine geçtim. Seni kendi yerime götürdüm.
Ben neredeyim? Sen şimdi enayi misin?
Yo, sen ne yaptın biliyor musun?
Ne?
Sen ta en arkadaydın, ben seni öldürdüm.
Bu ne?
Çok basit.
Heh, anladım.
Hani vardı ya enayi oyunu. Benim için bebek. Yani easy.
Altın.
Bir. Arkandayız moruk.
Bu ne bu ne ya? Bunlar nasıl görüyor? Ben böyle işim ben ya.
Çaktırma geçiyorum ve bitiriyorum. Şimdi ne yapıyoruz? Ha, kapıyı açıyoruz. Tazakurlar. O roket aldın. Bir.
Ben şimdi şey yapabiliyor muyum? Sen neredesin? Burayı şimdi nasıl yapacağım oğlum ben?
Basıyorsun oraya.
Buraya.
Haha. Vallahi ben öğretmesem hiçbir şey yapamam.
Allah ben. Dur. Bunlar, bu ne oğlum? Bu nasıl bir şey?
Hiçbirine değmeyeceksin. TNT'ye değmen lazım ki ekstra bomba al. Tren TNT'ye değ. TNT'ye değ ki öl. Can alalım. Oh, canımızı fullleyelim.
Uy.
Öldüreceğim ki.
Gel adam.
Çok eğlenceli ha, değil mi? En güzeli bu.
Dur. Evet arkadaşlar, şimdilik benden bu kadar. Allah'a emanet olun.
Bekle, son oyunumuzu da oynayalım.
Evet arkadaşlar. Abone ve like atmayı unutmayın. Gece 1'de çok eğlenceli.
Evet arkadaşlar, geldik. Şimdilik bizden bu kadar. Allah'a emanet olun. Abone ve like atmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Etiketlemeyi unutmayın. Görüşürüz.